Güçlü olduğunu gösteriyor. Kuvvetli olduğunu gösteriyor. La ilahe illahu. Dikkat edin kardeşlerim. Aynı şekilde başta ne söylemiştik? Elif, La, Mim, Allahu la ilahe illahu. Aynı şekilde burada Rabbim Tebareke ve Teala hitap ediyor. Ondan başka ilah yoktur. Yani ilah aramayın. Rabbiniz benim Allah diyor. Yaratan benim Allah diyor. Huvel azizul hakim. O izzet sahibidir, hakimdir. Yaptığı hikmet üzeri yapandır. Sapasağlam yapar. Bakınız, bir hocamız anlattı. Diyor ki, bir yerdeydim, baktım böyle bir genç var. Burnu şöyle eğri vaziyette. Ona baktım şöyle. Sadece baktım. Vallahi böyle bir kötü bir amaçla bakmadım. O genç de bana şöyle baktı. Herhalde yani incindi, yani darıldı. Dedi ki, ne bakıyorsun? Beğenmedin. Beni bu şekle sokan Allah'tır. Yoksa Allah'ın şeklini beğenmiyor musun? Böyle diyor, vuruldum diyor. Ne demek kardeş? Sar hemen diyor, kucakladım onu. Ne diyorsun kardeşim dedim. Vallahi öyle kötü bir niyetim yok. Nasıl bana bir cevap verdi? Aynı şekilde beğenmiyor musun diyor. Bu şekli bana veren Allah. Yoksa Allah'ın şeklini beğenmiyor musun diyor. Kucakladım onu diyor. Ağladım diyor. Meğermiş kardeşimiz hafızmış, tevhid ehli. Elhamdülillah. İşte Allah Tebareke ve Teala yaparsa hikmet üzeri yapar. Adam sabrederse, şükrederse ahirette mutlaka bunun karşılığını Allah Celle Celaluhu ona verecektir. Duralım burada. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Huvellezî enzele aleykel kitâbe diye ta ki 9. ayete kadar gideriz inşallah. Hada vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.